Evet, bugün de Desnet YouTube kanalında bir misafirimiz var. Bora Çayır, yazılımcı, IT uzmanı, aynı zamanda danışmanlık yapıyor. Bora Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Ömer Bey.
Desnet YouTube kanalına geldiniz. Daha önce de izlemiştiniz videolarımızı.
Evet, izliyoruz.
Beğeniyor musunuz?
Beğeniyoruz, takip ediyoruz. Güzel, bilgilendirici.
Sizi birkaç cümleyle tanıyabilir miyiz?
Şöyle, yazılım uzmanıyım. Sistem yazılım uzmanı, analistim. Şirketlere işte ERP anlamında, MRP anlamında çözümler sunuyoruz. Özel projelerim var. Onları yürütüyorum, danışmanlık yapıyorum dediğiniz gibi işte. Bir de bu tip sizin bu sektöre sağladığınız bu cihazlarla alakalı bir artı bilgim var.
Evet. Bunlarla ilgili çalışmalar yapıyorsunuz.
Yani evet.
Bizi ne zamandır tanıyorsunuz? Ne zamandır çalışıyoruz Desnet'le?
Yaklaşık 2 seneden beri tanıyorum. Öyle hatırlıyorum.
Evet. Desnet'le çalışma deneyimini nasıl anlatırsınız Bora Çayır olarak?
Valla istediğimi buluyorum kısa sürede. Yani istediğim şeye ulaşıyorum. Güler yüze karşılanıyorum. Sonra da bir sıkıntı, sorun yaşamadım.
Destekte nasıl Desnet?
Destek de süper. On numara.
Süper olan yerlerimizi söyle ama <laughs> şimdi ben söylemeden.
Şu an aradığın zaman mesela anlattığım konuyu direkt hani odaklanıp arkadaşlar direkt hemen
Biraz herhalde şeyden kaynaklanıyor. Tek işimizin bu olması. Yani böyle dağılmamış olmamız herhalde. Ondan herhalde değil mi?
bence de yani. Yani arkadaşlar direkt böyle o konuda böyle şeyler hiç dediğin gibi başka hani şeylere yönelmeden direkt soruna odaklı.
Bir de tabii daha önce de yaşamış oluyorlar. Birçok müşteriyle, birçok bayiyle.
Tabii. Yani başka mesela başka şeyleri düşündüğün zaman hani başka şeylerden de destek alıyorsun. Hani karşılaştırdığın zaman biraz daha böyle bir orada bir şey var. İnce bir şey fark ediyorsun yani.
Bizim sektördeki diğer firmalardan çalıştığın oldu mu?
Var birkaç tane.
Tabii isim vermeyelim. Hepsi kıymetli dostlar da.
Evet.
Kıyasladığın zaman Desnet'in farkı nedir sana göre? Bunu sana bir eşin dostun sorsa mesela.
Ya şöyle bir fark var. Onlar biraz daha böyle kurumsallığa ve işte nasıl söyleyeyim memur zihniyeti deriz ya.
Evet.
Daha böyle bir hareket kabiliyetleri daha şey.
Saat 5 oldu paydos.
Aynen öyle.
<laughs>
Ha, tam güzel söyledin. Ama burada mesela yani o, benim sorunum senin sorunun oluyor. Onun üzerinden güzel bir çözüm üretiyorlar, şey yapıyorlar. Ya bu fark bence yani.
Fiyatlarda memnun musun Desnet'ten?
Fiyatlarda da memnunum açıkça. Yani güzel, ürünler güzel, temiz. Yani o bakımdan güvenilebilir.
Yeni ofisimizi beğendin mi?
Yeni ofis süper.
Valla.
Harika, çok geniş yani.
Senden bunu duyduğuma çok sevindim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eskiden biliyorsun her yerde ürünler doluydu. Şimdi burası daha
Yenilikçi bir insansın. Yani daha da güzel şeyler yaparsın.
İnşallah. Bu video da eminim çok izlenecek.
Ona
Peki hangi firmalar, senin tabii kendi bir portföyün var, çalıştığın müşterilerin var ama hangi firmalar ihtiyaç dahilinde seni bulmalı, sana ulaşmalı?
Hangi firmalar derken?
Yani hangi ihtiyaca yönelik seni arayabilirler? Buradan çünkü öyle bir faydamız da çıkması lazım.
Ha anladım. Ben farklı bir düşündüm de.
Ha yok, senin firman için söylüyorum.
Yani biz yazılım üzerine destek veriyoruz. Özel yazılım çözümlerimiz var. Onunla alakalı herhangi bir sıkıntısı olan işte sektörde çözüm bulamayan insanlar ulaşabilirler.
Yani bir sistematik haline almak isteyen, altına almak isteyen.
Yani evet, makineleri konuşturmak isteyen, böyle bir fabrikasını böyle bir değişik bir havaya sokmak isteyen, yaşam bir organizma gibi.
O zaman bir videoda senin ortamında çekelim. Şöyle senin habitatında, kendi iş yerinde.
Olur tabii, olur. Olur olur.
Güzel olur.
Çok güzel olur.
Desnet müşterileri arasında da çünkü eminim ki seninle buluştuğumuzda, çünkü sen de işini çok severek yapan birisin.
Evet.
Yoksa bu seviyede bir yazılımcının normalde bir el terminali almaya gitmemesi lazım ya da bir şey var ama seviyorsun da onu da biliyorum yani.
Evet abi.
Oyuncak gibi de böyle <laughs> biraz işin böyle o keyif tarafı da var.
Aynen öyle.
İnsan
Ya şu tezgahı gördüğüm zaman senin oradaki bir şeyde o çok içime yani bir şey veriyor, <laughs> mutluluk veriyor.
heyecanlandın mı? <laughs>
Bir notebook satan şeyler var. O şekilde kurumsal notebook satıyorlar.
Evet.
Oraya girdiğim zaman da aynı duyguyu hissediyorum. Burada da öyle.
Hissettin mi onu?
<laughs> İşimize işlemiş yani.
Vay. O aslında bizim eski de o kitaplıktı bizim için ama şimdi ikinci showroom'umuz oldu.
Tuhaf ama. Evet. Güzel.
İnşallah biraz daha tabii eksiklerimiz var. O yüzden videomuzda daha henüz video izleyicilerimize ofisimizi gezdirmedik ama eksiklerimiz geldiği zaman çok daha güzel olacak.
İnşallah.
Desnet o zaman eşe dosta tavsiye ediyorsun, öyle anlıyorum.
Tabii. Her zaman.
Peki, teşekkür ediyoruz sevgili Bora Çayır abimiz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah.
Diğer videolarda görüşmek üzere sevgili dostlar.
İnşallah.
Hoşça kalın.
Görüşürüz abi. Sağ olasın.